Bakacağız. Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Başkanı Ülkay Atmaca'ya bir soralım. Hoş geldin Sayın Atmaca. Türkiye'de sabah. Günaydın.
Günler diliyorum Nevra Hanımcığım.
Şimdi şöyle bir algı var. Turizm bölgelerinde alınan önlemler zaten hepsini değerlendirdik, paylaştık. Özellikle işte yurt dışından gelecek olan ülkelerin vatandaşları için onların içlerini rahatlatacak önlemler alınıyor ama sanki yabancı turiste yönelik bu önlemlerin hepsi alınıyor. Yani biz Türkiye olarak yaz dönemine yabancı turist için hazırlanıyoruz gibi bir algı var. Tabii bu algı da tam kapanma döneminde yine yabancı turistlere getirilen muafiyetin de payı büyük şüphesiz. Birçok görüntü paylaştık, işte nasıl geçiriyorlar biz de aktardık. Türkiye'de kapanmada turist olmak diye bir şey var mesela. Şimdi peki yerli turist de gönül rahatlığıyla Türkiye'de tatil yapabilecek mi? Önce bunu soralım.
Şimdi bir kere öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu sektörün en önemli oyuncusu Türk misafir. Çünkü bayramda, yılbaşında, sevgililer gününde, balayında, evlilik yıldönümünde her konuda bizi öncelikle tercih eden Türk misafir. Yani bizim için evet yabancı kadar önemli bir kıymet var, o da Türk misafir. Çünkü geçen sene 1 Haziran'daki normalleşme sürecinde biz otellerimizi Türk misafirleştirdik ve yolumuzu onlarla başladık. Ve hep onlarla devam ettik. O yüzden Türk misafirin bizdeki anlamı, önemi bambaşka. Geçen sene 1 Haziran'daki normalleşme sürecinde 117 maddeyle çıktığımız güvenli turizm sertifikasını bugün 171 madde haline getirdik. Yaşadığımız tecrübeler, edindiğimiz tecrübelere göre de bu güvenli turizm sertifikasının sayısı artmaya devam edecek.
Şimdi
Biz önceliğimiz şu an yine Türk misafir. Çünkü işte birkaç gün sonra bayram olacak. Keşke bu seyahat yasakları olmasaydı, en azından Türkiye'de olmasaydı ve biraz daha fazla tesisimiz açık olsaydı, biraz daha fazla çalışanımızı işe başlatabilseydik. Evet, Rusya pazarı bizim için çok önemli çünkü çok kısa mesafede çok hızlı hareket edebilen çok önemli bir pazar ve 2016'yı bir kenara koyarsanız da son 10 yılda Türkiye en çok turist gönderen ülkenin başında Rusya geliyor. Avrupa'daki seyahat yasakları devam ediyor. Umuyorum aldığımız önlemler bu adına tam kapanma dediğimiz kapanmayla birlikte Mayıs sonunda umuyorum ve tek beklentimiz aslında o. Hem Rusya'nın hem Avrupa'nın hem de Orta Doğu'daki bütün seyahat yasaklarının kalkması ve artık hakikaten eskiden olduğu gibi 2019'da tüm zamanlar rekorlarını kırmıştık. Antalya 16 milyon, Türkiye 52 milyon turist getirme başarısını göstermiştik. Tek derdimiz, tek amacımız o günlere tekrar dönmek.
Peki. Şimdi Ruslar Türkiye'den vazgeçmezler herhalde. İlk fırsatta da geleceklerdir. Israrcı da görünüyorlar galiba. Rezervasyonlarda iptaller nasıl? Biz çünkü birçok bu iptal edildi diyoruz ama erteleyenler de olduğu söyleniyor. Orada ne gösteriyor tablo rezervasyonlarda?
Nevra, Nisan başında çok ciddi rezervasyon almaya başlamıştık. Biz hakikaten çok ümitlenmiştik. Bu tamamen şahsi fikrim, alınan vakalarla alakalı olmayan tamamen siyasi karar olduğunu düşündüğüm bu uçuş yasağına kadar hakikaten ciddi rezervasyon almaya başlamıştık ve bugünler Rusya'nın bayramıydı ve muhtemelen günde birkaç yüz uçağın geldiği bir şehir, bir ülke olacaktık. Çok apar topar alınan bir kararla şu an uçuş yasağı var.
Birden kesildi. Hı hı.
Evet, yani ama biz hazırız hakikaten sektör olarak Türk turizmi dünyaya örnek olacak hizmetler yaptı geçen yıl. Ve benim hala annem bu konuda şu, geçen yıl çok daha vahim durumda iken, çok daha bilinmez bir durumdayken, uçuş yasağı yokken, şimdi uçuş yasağı çıktı bir anda. Umarım 1 Haziran'da bu uçuş yasakları kalkar ve sağlığın, bir kere önce şunu söylemek isterim ki, bizim için turizmin, turistten, gelirden gelen turist sayısından daha önemli bir şey var, sağlık. Yani çok kısa dönemde başta annem olmak üzere çok büyük değerlerini kaybetmiş birisi olarak şunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Önce sağlık ama bir taraftan da hayatımıza devam etmek zorundayız.
Başınız sağ olsun.
Bu yüzden de bir sektör olarak hakikaten bütün önlemleri aldık. En az eviniz kadar güvenli, eviniz kadar rahat edebileceğiniz, eviniz kadar
Neye dikkat etmesi gerekiyor Sayın Atmaca? Süremiz de biraz azalıyor. O yüzden böyle bir hızlı hızlı birkaç notu toparlayalım. Yerli turist için tabii bahsediyoruz. Bizi izleyenler, bu güvenli turizm sertifikası olan otellerde bir de farklılıklar da var dediniz. %50'den %71'e çıkarıldı maddeler, dikkat edilmesi gereken başlıklar. Yani bir turist geldi, bir turist gittiğinde güvenli turizm sertifikası olan bir otele nelerle karşılaşacak? Şöyle ilk olarak göze çarpan neler var dikkat edilen, o sağlığı koruyacak olan?
yani kapıdan girdiğiniz anda ateşinizi ölçüyoruz, sosyal mesafeye çok dikkat ediyoruz, amfiteyatroda çok dikkat ediyoruz, restorana çok dikkat ediyoruz. Asla sizin misafir olarak yiyecek içecekle temasınızı tamamen önlüyoruz. Her şeyi biz servis ediyoruz. Her yerde dezenfektan var. Otelin farklı noktalarında mutlaka ateşiniz ölçülüyor. Yaptığımız her şey mutlaka kayıt altına alıyoruz ama daha da önemlisi çok ciddi eğitimler aldık bu konuyla ilgili. Turizm sektörü çok ciddi eğitimler aldı. Bütün bir kışı eğitimle geçirdik. Hakikaten gönül rahatlığıyla en az evinizdeki konfor ve sağlık güvenliği konusunda gönül rahatlığıyla tatile çıkabilirsiniz. Bu konuda çok çok iyiyiz. Hakikaten çok iyi konudayız.
Şimdi tüm, yani turistin göreceği herkesi aşılayacağız dedi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Kaç kişiden bahsediyoruz? Bir de aşılananlar var mı? Bununla ilgili bir rakam var mı elinizde? Ne kadar kişi aşılanacak?
Rakam yok ama şunu söyleyebilirim. Bugün Bakan Bey bir açıklama daha yaptı konu yanlış anlaşıldığı ile ilgili.
Evet.
Şöyle ki Nevra Hanım, Nisan başından beri turizm işletme belgesi olan, güvenli turizm sertifikası olan ve hep şimdi açık olan, yani bugün itibariyle açık olan tesislerde aşılanma devam ediyor. Ben ilk aşımı yaptırdım. İkinci aşımın vaktinin gelmesini bekliyorum. Amacımız şu an açık olan ve hizmet verecek öncelik onlarda olmak üzere aşılamaya devam ediyoruz.
Önce açık olan ve hizmet veren tesislerde çalışanlar. Peki bu evet Dışişleri Bakanı düzeltti. Yani otellerde ve turistik tesislerde çalışan vatandaşlarımızı kastediyorum diye bir düzenleme yaptı. Öncelik açık olan tesislere verilecek ama turizm sektörünün içerisinde de birçok kol var. Yani kimler aşılanacak? Kim bu turistin gözünü gördüğü herkes?
Ya ben konaklama sektörü adına konuşabilirim. Konaklama sektörüne bir öncelik verildi. Yaklaşık bir aydır bir mücadele veriyoruz. Bu konuyla ilgili hakikaten çok ciddi çalışmalar yaptık sektör olarak. Şu an konaklama sektörü adına dediğim gibi turizm işletme belgesi olan, güvenli turizm sertifikası olan ve açık olan tesislerde aşılama süreci devam ediyor ve bu sayı da Mayıs sonuna kadar açık olan tesislerin tamamı aşılanmış olacak gibi görünüyor.
Evet, en azından zaten siz de tesisler için böyle bir değerlendirme yapabilirsiniz ama işte turizm dediğimizde birçok başka konuda devreye giriyor. Yani işin ulaşım kısmında, yerel ulaşım noktasında, alışveriş noktasında birçok şey devreye girecektir. Güvenli turizm sertifikasının gerçekten yani dünyadaki örneklere baktığımızda Türkiye'de bunun uygulanıyor olması sizi otel yöneticileri olarak nasıl rahatlattı? Sonuçları, etkileri nasıl oldu?
Nevra Hanım, çok büyük bir tecrübe oldu. Aslında hakikaten bu konuda mütevazı olmamak lazım. Türkiye, Türk turizmi Şampiyonlar Ligi'nde yer alması gereken, hakikaten de orada olan bir sektör. Çünkü geçen sene bu vakitler dünya turizmi kapanmışken, bütün destinasyonlar kapalıyken Türkiye'de turizm yapmak, Antalya 3,5 milyon, Türkiye'ye 15 milyon turist getirmek çok büyük başarıydı. Ben emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederim. Bunun da ana nedeni hakikaten aldığımız önlemler ve sahip olduğumuz güvenli turizm sertifikasıydı. Gelen yerli yabancı herkes tatilin başladıkla bittiği noktaya kadar aldığımız önlemlerden hem konaklama sektöründe ya da diğer bütün sektör, çünkü 54 farklı sektör var bunun içinde.
Peki.
Aldığımız önlemler çok mutlu gitti. Şükürler olsun ki biz Türkiye'de pandemi döneminde çok büyük vakalar yaşamadan bu dönemi atlattık ve umarım hiç vaka yaşamadan devam edeceğiz hayatımıza.
Peki yerli turist için de indirim bekliyoruz Sayın Atmaca. Fiyatlardan çok şikayetçi yerli turist. Nasıl olacak bilmiyoruz. Otel işletmecileri de haklı tabii ama fiyatlar sıkıntılı bu sene.
Sayın Öner, bir konu lütfen açıklık getirelim. Hala devam eden erken rezervasyon kampanyaları var Türk misafirler için. %25, %30'lara varın erken rezervasyon kampanyaları devam ediyor. Doğru zamanda tatilimizi erken, ne kadar erken planlayabilirsek Türk misafirler o kadar rahat ve o kadar ekonomik tatil yapmaya devam edecekler.
Peki. Peki.
Ama hala kampanyalarımız devam ediyor. Hala indirimlerimiz var.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Başkanı Ülkay Atmaca ile turizm sezonu.